Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere öyle bir maske hazırlıyorum ki bu maske sizi hem olduğunuz yaştan on yaş genç gösterecek hem de tüm cilt sorunlarınızı ortadan kaldıracak çok çok etkili bir maske arkadaşlar. Uygulandığı andan itibaren etkisini alabileceğiniz bu muhteşem e, maskemi muhakkak sizlerin de uygulamanızı öneriyorum. E, uygulamadan önce muhakkak cildinizin küçük bir yerinde alerji testini yapıp daha sonra uygulamanızı öneriyorum. Şimdi geçelim arkadaşlar bu maskemde kullanacağım malzemelere. üç adet, şöyle göstereyim, üç adet e, malzememiz var. Bir tatlı kaşığı bal, bir tatlı kaşığı limon suyu ve iki adet aspirine ihtiyacımız var. Bu üçlü doğal doğal kürlerde, doğal maskelerde çok çok etkisi olan bu üçlü birleştiğinde sizi hem daha genç gösterecek hem de tüm cilt sorunlarınızı ortadan kaldıracak bir maske. Şimdi dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. Şimdi ilk olarak arkadaşlar şöyle iki adet aspirinimizi kabımızın içerisine aktarıyoruz. Ardından limon suyumuzu içerisine döküyoruz ve aspirinimizin çözülmesini bekliyoruz. Şöyle kolay bir yöntemle çözünecektir. Ve şimdi aspirinlerimiz eridi. İçerisine şöyle bir tatlı kaşığı balımız var. Onu aktaracağız. Ve şöyle bir karışım sağlayacağız. Homojen bir karışım elde edene dek karıştırma işlemini yapıyoruz. Ve şöyle göstereyim size. Maskemiz uygulanmak için hazır hale geldi. Şimdi uygulamamıza geçelim. Uygulamamıza geçerken arkadaşlar muhakkak cildinizin temiz olmasına özen gösterin. Şimdi ben elimin üzerinde uygulamamı isterseniz pamuk yardımıyla, isterseniz de şöyle el yardımıyla temiz cildimize göze çok temas etmeden uygulamamızı yapıyoruz. Dediğim gibi muhakkak elini, cildinizin küçük bir yerinde alerji testini muhakkak e, yapmadan tüm cildinize uygulamayın. Belki alerjiniz olabilir. Şimdi bunu böyle masaj yapar gibi yaklaşık iki üç dakika tüm cildimde uygulamamı yapıyorum. Ardından yirmi dakika boyunca cildimde kurumasını bekliyorum.
Kuruduktan sonra ılık bir su ile yıkama yapıyoruz. Haftada iki defa düzenli bir şekilde yaptığınızda cildinizin daha genç görünmesini sağlayacak, daha canlı, daha parlak, daha sağlıklı bir cilde sahip olabileceksiniz. Umarım sizler de uygular bu maskeyi, memnun kalır, sevdiklerinizle paylaşırsınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.